Öncelikle hoş geldiniz.
Geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Salı reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Ben Bu Cihana Sığmazam'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Balkan Ninnisi dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda artışlar yaşamış. Dizi artışlar yaşasa da, son haftalarda olduğu gibi bu haftada iyi oranlar elde edemiyor, haftaya yeni günüyle ekrana gelecek dizi için bu durum final öncesi son çıkış gibi. Kanal Salı gününe Cennet'in Çocukları dizisini hazırlıyor, bakalım dengeleri değiştirebilecek mi? Baba dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi total grubunda düşüşler yaşamış. Dizi zaten öncesinde de A B ve A B C bir grubunda daha iyi oranlar elde ediyordu ve o gruplarda artışlar yaşamış. A B C bir grubunda da dört bandı üzerinde oranlar elde ettiğini görüyoruz. Dizi iki haftadır iyi görüntü veriyor, bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Üç Kız Kardeş dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi düşüşler yaşamış. Dizinin son haftalardaki yükselen görüntüsü sonlanmış olsa da, sonunda Türkan'ın gerçekleri öğrendiği bir bölüm oldu ve çarpıcı bir fragman geldi, haftaya daha yüksek oranlar görebiliriz diye düşünüyorum. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi büyük düşüşler yaşamış. Dizi büyük düşüşler yaşasa da zirvede kalmaya devam etmiş, dizi hakkında Eşkıya sonrası bekleneni veremediği yorumları okumuştum, iki haftadır düşüşler yaşayan dizinin belki de izleyicide bekleneni veremediğini söyleyebiliriz. Bu düşüşler devam ederse haftaya bazı gruplarda zirveyi kaybettiği sonuçlar görebiliriz. MasterChef reytingleri görüldüğü gibi, program totalde yedinci, diğer gruplarda ise dördüncü sırada yer alıyor. Program açısından son günlerde daha iyi oranların geldiğini söyleyebiliriz. Ayrıca Yalı Çapkını tekrarı iki bandı üzerinde oranlar elde etmiş, belki de dizilerdeki düşüşler bu yüzdendir. Emanet reytingleri görüldüğü gibi, haftayı total grubunda bir altmış reytingl yirminci sırada yer alıyor. Dizi haftaya bir otuz beş ile açılış yapmıştı, bakalım şu ana kadar inişli çıkışlı bir grafiği olsa da, dizinin bu sezon açısından umut veren sonuçlar elde ettiğini düşünüyorum. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.